Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ve cudike ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekramine ya erhamer rahimin. Allahümme belli sâbâ qara'nahu ba'del gabul ila ruhu nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila ervahi alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslüman el ahyâ'u minhu vel emvat inneke semi'un garibun mücibet davati bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten, Sure-i Celilelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat, evvelen bizzat ve sail mevcudat olan sevgili Peygamber Efendimiz Hazretlerinin aziz mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Sair Peygamber izanın, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Ashab-ı Küzin, Bedir'in her ne kadar e, İslam'a hizmet etmiş şühedanın da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'den bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile bize kadar ulaştıran bütün Üstad Hazretlerinin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından şuraya teşrif buyurmuş amin diyen cemaatimizin de şu kabristanda ve diğer kabristanlarda yatan tüm ümmeti geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik. Sen onları ayrı ayrı hissedar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevaptan uzaktan yakından teşrif buyurun buraya gelen cemaatimizin olduğu gibi de şurada yatan aslı unutulmuş, nesli unutulmuş, arkamızdan bir Fatiha okuyacak yok mu diye mübarek gün ve gecelerde bekleyen merhum ve merhumelerin de ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten şu anda huzuruna tevdi eylediğimiz merhumenin de ruhunu hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Makamını cennet eyle. Sual-i mükerrenin suallerini asan eyle. Kendisine Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Dünya ve ahiretteki bütün hayır ve hasenatlarını kabul eyle ya Rabbi. Tüm ümmeti Muhammed'in evlatlarını salih eyle. Geçmişteki, geçmişteki ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle. Kendine kul Habibin ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi, bizler merhum ve merhumeler gibi hallendiğimiz zaman arkamızdan Fatihalar okuyacak nesiller bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna veşf merdana verham mevtana bi hurmetil Fatiha.